Herkese merhaba. Bu videomuzda besyonet.net web sitemizdeki birikim gelişim modülümüzden bahsedeceğim. Öncelikle web sitemize kayıt olurken belirtmiş olduğunuz e-posta adresiniz ve şifreniz ile sisteme giriş yapıyorsunuz. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol siyah bardaki birikim gelişim sekmesine tıkladığınızda açılan günlük birikim gelişimi TRY USD gram altın ve günlük birikim gelişimi karşılaştırmalı alt sekmelerimizden bu modülümüze erişebilir ve analizlerinizi yapabilirsiniz. Modüllerimizin üzerinden detaylıca geçmeden önce genel olarak birikim gelişim fonksiyonumuzun özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Birikim gelişim fonksiyonu ile bireysel emeklilik sistemindeki tüm birikimleriniz veya her bir sözleşmeniz bazında birikimlerinizin gün gün nasıl geliştiğini görebilir. Gram altın ve dolar cinsinden birikimlerinizin ne değerde olduğunu, nasıl geliştiğini inceleyebilir. Ayrıca yatırımlarınızı bireysel emeklilik sisteminde değil de piyasadaki diğer temel yatırım araçlarında değerlendirseydiniz birikim trendinizin nasıl oluştuğunu inceleyebilirsiniz. Dolayısıyla önce günlük birikim gelişimi TRY USD gram altın sekmemizle birikim gelişimi modülümüzü incelemeye başlayalım. Günlük birikim gelişimi TRY USD gram altın butonuna tıkladığınızda açılan sayfada bireysel emeklilik sistemindeki tüm sözleşmeleriniz kapsamında birikimlerinizin gün gün nasıl geliştiğini görebilmektesiniz. Bu sayfamıza analizlerinizi detaylandırabilmeniz için 3 tane değişken ekledik. 3 opsiyon koyduk diyebiliriz. Bunlardan bir tanesi sözleşmeler, bir diğeri dönem, bir diğeri ise para birimi. Bu opsiyonlardan her birini değiştirerek bireysel emeklilik sistemindeki birikimlerinizi daha detaylı şekilde analiz edebilirsiniz. Örneğin ben bireysel emeklilik sistemindeki tüm birikimlerimin ve devlet katkısı hesaplarındaki birikimlerin gelişimini görebiliyorum ama bir sözleşmem bazında birikimlerinin nasıl geliştiğini görmek istiyorsam sözleşmelerim sekmesinden herhangi bir sözleşmemi seçmem yeterli. Bu kapsamda o sözleşmedeki birikimlerimin gelişimi karşıma getiriliyor. Türk lirası cinsinden birikim gelişiminin yanında dolar cinsinden birikim gelişimini görmek isterseniz para birimi drop down box altında USD seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Bu seçenekle birlikte bireysel emeklilik sistemindeki veya herhangi bir sözleşmenizdeki birikiminizin dolar satış kuru dikkate alınarak gelişimini görebilirsiniz. Dilerseniz gram altın cinsinden de birikimlerinizin gelişimini inceleyebilmeniz mümkün. Tekrar tüm sözleşmelere geçeyim. Ayrıca buraya eklediğimiz dönem opsiyonu ile Takasbank'ın veri sağladığı 1.1.2020 tarihinden itibaren birikim gelişiminizi görebiliyorsunuz. Ayrıca yıllık seçeneğini seçtiğinizde son bir yıldaki birikim gelişiminizi analiz edebilirsiniz. Yılbaşından itibaren seçeneğini seçtiğinizde de içinde bulunduğunuz yıldaki birikim gelişiminizi görebilirsiniz. Günlük birikim gelişimi karşılaştırmalı sekmesine geçelim dilerseniz. Bu sekmede sağladığımız analiz imkanı bireysel emeklilik sistemindeki birikimlerinizi piyasadaki diğer temel yatırım enstrümanlarında değerlendirmiş olsaydınız birikim trendinizin nasıl geliştiğini sizlere gösterebilmek. Yani bireysel emeklilik sistemine ödediğiniz başlangıç, ek ve düzenli katkı payları ile piyasadaki temel yatırım enstrümanlarından satın alsaydınız birikimleriniz nasıl gelişirdi onu göstermek istiyoruz. Dolayısıyla ben bireysel emeklilik sistemine yaptığım yatırımları gram altına yapsaydım ne olurduyu görmek isterseniz karşılaştırma aracı drop down box altında altın seçeneğini seçmeniz yeterli. Bu seçeneği seçtiğinizde gördüğünüz üzere altın, gram altına yapılan yatırımın birikim gelişiminize etkisini görebilirsiniz. Altının yanında bir de Borsa İstanbul endeksine, Borsa İstanbul'a yatırım yapsaydım ne olurduyu görmek isterseniz BIST-100 seçeneğini seçmeniz yeterli. Dolayısıyla burada 3 tane temel karşılaştırma enstrümanı seçebilmeniz için 3 tane drop down box koyduk. Dilerseniz döviz sepeti ile nasıl olduğunu görmek isterseniz döviz sepeti seçeneğini seçebilirsiniz. Ayrıca bu sayfamızda gene dönemsel olarak birikimlerinizi inceleyebilmeniz için tümü yıllık ve yılbaşından itibaren seçenekleri var. Ben 1.1.2020'den itibaren Takasbank'ın veri sağladığı tarihten itibaren birikim gelişimini görmek istiyorum derseniz tüm seçeneğiyle bu veriye, bu analize, grafiğe erişebilirsiniz. Yıllık seçeneğiyle son bir yıldaki birikim gelişimlerinizi görebilirsiniz. Yılbaşından itibaren seçeneğiyle de içinde bulunduğunuz yıldaki birikim gelişimini görebilmeniz mümkün. Herhangi bir yatırım enstrümanını kaldırmak isterseniz seçtiğiniz alanda yok seçeneğini işaretlemeniz yeterli. Dolayısıyla aynı anda 3 temel yatırım enstrümanı ile karşılaştırmalı şekilde birikim gelişiminizi analiz edebilirsiniz.